Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza ve oyuncularımıza destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Marabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki artık Esaret dizisi de üçüncü sezon çekimlerine başladı. Kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşacağız. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.